Yakınında da işte mollanın biri efendim Kur'an okurmuş. İnek hanımı birazcık rahatsız etmiş herhalde ki inek inek demiş. Birazcık rahat dur, rahat durmazsan şu odunu alırım, hafızın Kur'an-ı Kerim'in kafasına gözüne çaldığı gibi kafana gözüne çalarım seni demiş. <laughs> He. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in kafasına gözüne çalarak okursunuz. Bu okumak okumak değildir. Onun için de Kur'an öğreten bütün hocalarımız 3 aşağı 5 yukarı bir kısım tecvid kurallarını daha Kur'an okuturken verirler. İşte üstün olur da önünde elif olursa şu kadar çekeceksiniz. Ötre olur da önünde vav olursa şu kadar çekeceksiniz. Üzerinde şöyle uzunca bir çizgi olursa şu kadar çekeceksiniz filan gibi efendim çeşitli kaideleri öğretirler ve başlı başına bir ilimdir tecvid. İlim olduğu için o tecvid kaidesiyle, kurallarıyla Kur'an okunursa Kur'an güzelleşir. Öbür türlü okudum olmaz ha. Bu tecvid kaidelerine riayet etmeyen adamın arkasında namaz olur mu? Şimdi birinci gün dedik ki ümminin ümmiye imameti caizdir. Yani hiçbir şey bilmeyenin hiçbir şey bilmeyene, hiçbir şeyden kastımız yani çok az bir şeyler bilenin. İnne atayna kul huvallahu ahad doğru dürüst biliyor ise adam bir öğle namazında geçip evinde kendi çocuklarına veya kırda arkadaşlarına imamlık yapabilir. Niye? Onlar da onun gibi inna atayna kul huvallahu ahad'i bilirler. Ama İnna atayna kul huvallahu ahad'da 40 tane yanlışı olan bir vatandaşın arkasına benim gibi, sizin zat haliniz gibi bu işi azıcık bilenler gider uyarlarsa o uyanların namazı sağlam olmaz.
Estağfurullah.
Uyanlar ama kendisi gibi olanların namazı düzgündür. Onun için tecvidle efendim Kur'an'ı süslemeliyiz. Tecvid kaidelerini bilerek Kur'an okumalıyız. Evet.
Hocam şimdi böyle bir şeyi söylediğiniz zaman hemen arkasından şu soru gelecek. Özellikle günümüzde yaygınlaştığı söylenilen, hani Arapçasından Arapça harfleri bilmez diye Arapça okunuşunu Latince harflerle yazılarak hazırlanmış kitapların olduğu söyleniyor. O zaman bu kitaplardan hiç okuyamayız. O kitapların hükmü nedir o zaman?
Şimdi Gürkan Bey, saygıdeğer seyircilerimiz kusura bakmasınlar. Beni de yanlış değerlendirmesinler. Kur'an harfleri Kur'an harfleriyle okunur. Efendim ben Arapça okumak zorunda mıyım? Kendi dilimle. Öyle şey palavratmanın gereği yok. Kendi dilimle. Sen her şeyi İngilizceyi kendi dilinle mi okuyorsun? Fransızcayı kendi dilinle mi okuyorsun? Efendim Almancayı kendi dilinle mi okuyorsun? Bu Kur'an'dır. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifa diyor Allah. Şifa olarak gönderdiği bu Kur'an'ı o lafızlarla göndermiş Mevla. Öyleyse öyle okumak durumundayız. Şimdi biz öyle okumadık da Latin harfleriyle bizim A, B, C dediğimiz harflerle bir Kur'an tanzim ettik. Bir ayet tanzim ettik. Şimdi bak halaka dersiniz, halaka, efendim bir de halaka dersiniz. Bir noktalı ha'dır, bir noktasız ha'dır.
O iki kelime aynı olmasına rağmen birinin manası tıraş ettidir, birinin manası yarattıdır.
Yarat.
İnna atayna kel kevser diye okuyorsunuz. Eskiler, yaşlı insanlar ser tabip derler. Baş tabip demezler. Ser baş manasına gelir. Siz inna burayı yanlış anlamasın saygıdeğer seyircilerimiz. Siz inna atayna kel kevser diye okursanız Habibim biz sana baş verdik manası çıkar. Ama inna atayna kel kevser diye peltek okursanız, tecvid kaidesiyle okursanız o zaman da Habibim biz sana Kevser'i verdik manası çıkar. Dolayısıyla Latince ile yazılan Kur'an-ı Kerimleri okuyan saygıdeğer seyircilerimiz bilsinler ki o dört başı mamur bir Kur'an değildir. Uzatılacak yerleri vardır, kısaltılacak yerleri vardır, dört elif çekilecek yerleri vardır. Dolayısıyla o yeni yazı dediğimiz bizim Latin harfleriyle yazılan Kur'an-ı Kerimler eskilerin tabiriyle sadra şifa vermez. Evet.
Hocam dijital ortama aktarılmış, yani bilgisayarımızın ekranında izleyebildiğimiz Arapçasını, resmini görebildiğimiz, onun üzerinden okunan Kur'an-ı Kerimler var.
Tamam.
Musaftan okumakla dijital ortamdan okumak arasında bir fark var mı diyorlar. Bir de bizim küçücük bilgisayarlarımızın içerisinde Kur'an-ı Kerimleri yükleyerek saklayıp taşıyabiliyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim taşımış üzerimizde olur muyuz? Bununla tuvalete vesaire yerlere girmek uygun olur mu diyorlar.
Şimdi Gürkan Bey, eskiden derlerdi ki üzerinize bir dua yazılacaksa, takılacaksa bir hamaili derlerdi eskiler. Efendim en'ame benzer. Bunu 7 kat muşambaya sarın derlerdi. 7 kat muşambaya sarın, öylece üzerinize taşıyın. Şimdi benim bilgisayarlarımı falan hep aldılar elimden ama sizinki orada duruyor. Dolayısıyla bu 7 kat muşambaya bedeldir. 7 kat muşambaya bedel olduğu için biz kendi bilgisayarımızın, kendi iPhone mu diyorsunuz ona? Onların içerisinde yüklü olan Kur'an-ı Kerimleri taşıyabiliriz. Ha, tuvalete girebilir miyiz? Bu cebimizdedir. Onu dışarıya nereye bırakacaksınız? Hadi bıraktığınızı kabul edin de nereye bırakacaksınız? Kime bırakacaksınız? Dolayısıyla benim şahsi düşüncemi söylüyorum burada. Araştırdım ben. Epey sordular bu soruyu bana. Çok da sordular. Neticede Emekli Din İşleri Yüksek Kurulu'ndaki emekli arkadaşlarımızla, ağabeylerimizle de görüştüm. Kanaatim şudur. Biz bu şeyleri, Kur'anları bu aletlere yüklediğimizde o aletlerle istediğimiz şekilde o Kur'an'ı taşırız. Gerektiği zaman zaruret halinde tuvalete de girebiliriz. Bir. İki, elimize Kur'an-ı Kerim'i açarız. Önümüze onu okuruz. İşte Kur'an-ı Kerim burada.
Hı hı.
Onu okuduğumuz gibi bilgisayarımıza, cep telefonumuza, efendim bilmem ne diyorsun şu alete küçüğüne. Onlara yüklediğimiz Kur'an-ı Kerim'de açtığımızda sayfa önümüze geliyorsa nihayet biz Kur'an okuyoruz. O ayetler orada gözüküyorsa ha bu musaftan okumuşsunuz, kağıtta yazılıdan, ha da dijital ortamdakinden okumuşsunuz.
Ha, dijital olandan okuma.
Ben şimdi perşembe günleri bir kanala programa giderken 2-2,5 saatte gidiyoruz karşıya, 2,5 saatte. Ben açarım şeyi bilgisayarımda o Yasin'i okurum. Ve beni götüren şoför dahil olmak üzere herkesin geçmişlerinin ruhuna da bağışlarım. Ve bir de yani bunu yapanlarda azıcık iman var ise Allah razı olsun deyim onu da. Niye? Çünkü biliyorsunuz bir savaşta esir alındı. O esirlerin içerisinde bir de küçük kız çocuğu vardı. O kız çocuğu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşı olan bir Yahudinin kızıydı. Bir gayrimüslimin kızıydı. Peygamberimiz doğrudan bu kızı ben serbest bırakıyorum demedi. Bak demedi. Arkadaşlarına dedi ki beyler şu gördüğünüz küçük kızcağız benim arkadaşımdır. Bu arkadaşımın kızıdır. Müsaade eder misiniz? Bu kızcağızı serbest bırakalım dedi. Sahabe-i kiram ne demek ya Resulallah, elbette serbest bırakırsınız dedi. Çağırdı o kızı yanına, başını okşadı ve dedi ki kızım Allah yasak etmese idi bana senin babana rahmet okurdum. Ama Allah yasak ettiği için bana babana rahmet okuyamıyorum ama onun hatırına seni serbest bırakıyorum dedi. Dolayısıyla bu aletleri yapanların içerisinde inancı olanlar varsa bize kadar gelen bu aletlerin yapanların içerisinde, düşünenlerin içerisinde inanç sahibi olanlar var ise Allah onlardan razı olsun diyorum. Ve ben buradan saygıdeğer seyircilerimize bir şey daha söylüyorum. Bizim İstanbul'da özellikle yabancı demeyelim de gayrimüslim vatandaşlarımızın mezarlıkları vardır. Mesela Bakırköy'de bir mezarlık vardır benim bildiğim. Bir de İlahiyat Fakültesi'nin Marmara İlahiyat'ın karşısında bir gayrimüslimlere ait mezarlık vardır. Daha muhtelif yerlerde var. Ben buralardan geçerken bile Fatiha okurum Gürkan Bey ve derim ki ya Rabbi bu mezarlıklarda yatanların içerisinde imanını gizleyerek yaşamış ve bu mezarlığa gelmiş olanlar var ise onların ruhuna bağışlıyorum derim. Ki bir kısım insanlarımız makamını kaybetmemek, mevkiini kaybetmemek, gelirini kaybetmemek ve bir de bulunduğu ortamdan dışlanmamak için efendim imanını gizlemiştir. Ve o gizli imanla ölmüştür. Öldüğü için de yani o mezarlıklarda hep gayrimüslimler yatıyor. Onların içerisinde gizli iman edenler de var. Onun için saygıdeğer seyircilerimiz burayı da düşünmeli. Evet, bekliyorum sorunu.
Hocam şimdi aslında Bir başka konuya geçeceğim ben ama şimdi saatime de baktım. Saat şu anda 3.38, herhalde 50 civarında bugün bir 10-12 dakika kadar süremiz kalmış.
Evet.
Bir başka konuya girersek o konu üzerine çok fazla konuşamayacağız. Hani
Onun için Kur'an-ı Kerim'le ilgili her türlü sorunu bugün sor, bu konuyu kapatalım.
şimdi Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir hafızlık meselesiyle alakalı sorular vardı.
Evet.
Size bahsetmiştim. Hafızlarımız ve hafızlık çalışıyormuş. Sonradan eğer unutursam hafızlığımı, ayetlerden unuttuklarım olursa çok ciddi mesuliyetim olacağını söyledikleri için acaba hafızlığı tamamlamasam mı diye düşündüm diyor. Hafızlarla ilgili böyle bir tedip var mı? Yani hafızlık
Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir rivayetinde diyor ki, miraca çıktığım zaman bana ümmetimin günahları gösterildi. Ümmetimin günahlarının içerisinde Kur'an'ı öğrenip de ondan sonra unutanların günahını da orada gördüm, büyük günahların içerisinde mealen söylüyorum buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla babası annesi okutmuş, öğretmiş, hafız yapmış. Beyefendi efendim o hafızlığı bir kenarda bırakmış, asmış şeyin tabirimi hoş görsün saygıdeğer seyircilerimiz, ağacın dalına Kur'an-ı Kerim'i, kendisi gitmiş başka işlerle meşgul olmuş. Gürkan Bey, bir hadis vardır. Allah sevdiği kulunu dinde fakih kılar buyuruyor. Size eğer dini tahsil nasip olmuş ise siz bu dini tahsili kenara koyar da onun dışında başka şeylerle meşgul olmaya çalışırsanız Allah bir yerde önünüze tökez atıyor.
Allah'ın hususi iltifatına küfran nimet gibi olacak.
Heh. Tabii ha. Çünkü ben ona çok vakıf olmuşuzdur. Arkadaşlarımız olmuştur bizim. Efendim ticaretle şununla bununla uğraşan arkadaşlarımız, hele de altyapı yoksa, ticarette altyapı yoksa efendim hep zarar ederek gerisin geriye mesleğe dönmüşlerdir. Onun için bu bir nasip meselesidir, kısmet meselesidir. Şimdi Yusuf Kavaklı burada konuşuyor, Gürkan Bey de oradan soru soruyor. Milyonlarca vatandaşımız da dinliyor. Bu milyonlarca vatandaşımıza bu sözleri Yusuf Kavaklı ulaştırır iken bu işe en layık olduğu için değil, ona kısmet olduğu için. Ama Yusuf Kavaklı'dan çok daha zeki, çok daha akıllı binlerce insan var ama Mevla bana nasip etmiş. Dolayısıyla bu bir kısmet meselesidir. Şimdi siz bu kısmeti kenara koyarsanız, şimdi şu delikanlılar ilahi söylüyorlar değil mi? İlahi atar kenara da onun dışında onun tam zıttı olan şeyleri becereyim mecereyim filan deyince kadar zaten ömrü biter. Ömrü biter. Onun için herkes kendi mesleğini en güzel şekilde yapmalı. Ben öğrencilere derim ki, okuyan çocuklara, hani geçen bir takıldım farkında mısın? Babalarınız sizi okutsaydı dedim, bu kabloları çekmeyecektiniz şimdi filan. Ben çocuklara derim ki oğlum bakın, lokomotif olmak durumundasınız. Herkes vagon olur.
Ama lokomotif bir tanedir. Bir tane olunca siz tahsil hayatınız boyunca lokomotif olmak için gayret göstereceksiniz. Arkada vagon olmayacaksınız. Evet.
Hocam şimdi Twitter hesabımızı verdik ya, bir hayli soru geldi.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz demesinler Twitter hesabı verdiler bize sahurname olarak biz atıyoruz sorularımızı sormuyorlar diye.
Tamam.
Hızlı hızlı sorayım, hızlı hızlı cevaplar alalım.
Tamam.
Çok az bir zamanımız kaldı çünkü. Zararlı bir alışkanlık ama çok insanın elinde gördüğümüz için bu paketleri adını bile söylemekten içtinab ediyorum. Sigara.
Evet.
Zararlı bir madde olan sigarayı iftardan sonra içtiğimiz zaman vücudumuza zarar vermiş oluyoruz. Oruçtan aldığımız sevaplardan götürüyor mu acaba diye soruyor bir sevgili seyircimiz.
Hayır. Şimdi ben saygıdeğer seyircilerime diyorum ki özellikle sigara içenlere ve özellikle hanım olup da sigara içenlere hep takılırım ben. Derim ki hanımlar gül kokar. Gül kokar. Eskiden bizim Mahmut Bayram diye bir hocamız vardı. Ondan sık sık bahsedeceğim ben. Biz talebeyken 1961, 62, 63'lü yıllarda çocuklar, evladım, yavrum niye insanlar efendim defi hacet yapar iken sigara içerler filan. Ne bilelim hocam işte. Oğlum o ondan çok pis koktuğu için onun kokusunu bastırıyor, onun için içiyorlar derdi hoca. Biz de hocaya kızardık. Saygıdeğer seyircilerimizden sigara içen kadın olsun erkek olsun, yaşayan insan olarak söylüyorum. Eğer bu sigaranın bu kadar pis koktuğunu bilseler, kendilerinin de bu kadar pis koktuğunu bilseler kesinlikle ağızlarına almazlar. Ama bu pis sigarayı iftardan sonra alışkanlığından dolayı içen insanın da orucuna zarar gelmez. Çünkü orucu tuttu sabahtan akşama kadar ve iftarla birlikte oruç yerine gitti. İftarla birlikte. Dolayısıyla efendim sigara içerseniz işte orucunuzun sevabı götürmez. Yok öyle bir şey Allah aşkına ya.
Ama sigaradan doğacak olan bir mesuliyet varsa o ayrıyeten o...
O zarar ayrı mesele. O ayrı mesele tabii. Bak şimdi ben iki rekat cuma namazı eğer camide görevli değilsem, camide görevliysem ön safta kılıyorum zaten. Ama camide görevli değilsem iki rekatlık farzın kılarken yanıma sigara içen bir amca, bir ağabey, bir vatandaş geldim abi, hemen yeri değiştiriyorum. Niye? O kokuya tahammül edemiyorum böylece. Ve yanınızda yatan, ben öyle diyorum, ben yanımda yatan eşime zulmetmişim senelerce. Ha, zulmetmişim. Dolayısıyla bu bir pisliktir. Kişinin sakalı varsa, sünnetse bu sakal Gürkan Bey, onun arasına bu sigarayı sokmamalı.
Eyvallah.
Sokmamalı Allah aşkına.
Eyvallah.
Ha. Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz bu şeyi kullanıyorlar diye oruçlarına şey olmaz. Evet.
Erdal'cığım hemen ilahini alıyoruz. Arkasından reklama gideceğiz. Sonra programımızın final kısmı var. Şimdi seni